Ben biraz kayıt dışı oynadım. İyi de eşya yaptım. Ee, şu kalan e, kalan evimiz vardı ya arkadaşlar. Bir tane ev yapacağım demiştim. Ev yaptım. Şimdi şuraya bir tane. Ne başka? Heh. Şuradan şöyle aşağı iniş yeri yaptım. Buraya sandık yaptım. Buradan bayağı eşya toplamıştım. Onları koydum. Şunu alayım. Başka hiçbir şey almayacağım arkadaşlar. Şuradan hemencik çıkıyorum. Hemencik ocak arkadaşlar şuradakileri hemencik normal oduna çevireyim. Evet, otuz yedi tane. Şu kadar şunu. Dur dur yanlış yaptım. Bunları buraya. Bunu da buraya. Akşam olunca uyuyacağım. Hocam şuradan yemek yemeyeceğim. Başka neyimiz varmış? Daha yemeğimiz var arkadaşlar. Ha, şuradaki odunumuz dursun. Şuradan daha toplayayım. Akşam oluyor. Evet. Uyuyabiliyor mu? Hayır. Şuradaki e, şuradaki yemekler olsun, öyle uyuyacağım. Hem güzel oluyor arkadaşlar böyle. Böyle bak akşam oluşu güzel. Ha, bitti. Evet. Hemen sabah olsun. Hı. Arkadaşlar benim şimdi ben ocaktaki odunları alayım. Şuradan arkadaşlar üst üste iki tane sandık olacak. Hak şunlar büyük ihtimal full dolar dolur ya da dolacak. Bakalım. Hmm. İki tane baltamız var. Evet. Taş baltayla şuradan toplayayım şunları falan. Ya da şuradan bir tane yerden mi toplayayım? Şuradaki yere çıkıyorum, oradakileri toplayayım hızlıca.
Şu demiri üstüme atayım, yok. Orada dursun. Arkadaşlar. Ha ben hemencik şuradan ağaç toplayayım. Çünkü sandık yapacağım bayağı. Bayağı ihtiyacım var sandığa. Sen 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 tamam. Evet başka. Şunları da alayım. Evet. Şunları da. Sonra geri inip e, eşyalarla bir şeyler yapacağım. Taş balta mı yapayım arkadaşlar? Odun baltayla mı gezeyim? Bakayım aşağıda bir şey yok. Şunları da alayım yeter. yirminin üstünde odunumuz var. yirmi ya da tam yirmi ya da yirminin üstünde. Evet yirmi bir tane yeter diyebiliriz. Hı. Arkadaşlar nerede ya şu zombi? İğrenç iğrenç sesi geliyor. Yanmamış da. Ya da küçük kovanlar mı? Yanmıyorlar ya. Ben yine de evime geçeyim. Evimde olamaz. Şu köşeden girmiş olabilir. Hı. Tam on tane sandık. Evet. Bayağı sandığımız oldu. Arkadaşlar ben buraya doldurana kadar full so sandık yapacağım. Seni alalım. Seni de alalım. Arkadaşlar şöyle ben bir şey deneyeceğim. Şunu alayım. Şuraya koyduğumda açabiliyor muyum? Evet. Tamam. Bunları hep böyle üste koyacağım çünkü. Aşağıdakileri alayım. Üste koyayım. Hmm, bir tane de şuraya, bir tane tam şuraya bitti. Tam bir, on, e, tam iki, bir, iki, tam aşağısı dört ise sekiz tane sandık. Büyük büyük. Nerede ya? Kesin şuradaki evlerin birinde. Ona eminim. Kesin. Kesin şuradaki evlerin birinde.
Başka ihtiyacım var mı arkadaşlar? Ben şundan yapacağım diyorum. Buralara bakayım. Bir tane demirle hiçbir şey yapamam ki. Bir tek kürek yapabilirim. Bakın. Başka hiçbir şey yapamıyorum demirle. Hmm. Arkadaşlar o zaman videoyu bitirmeyeceğim burada. Ben daha bakayım şuraya bir. Şuradaki eşyalarımızdan ne varmış? İhtiyacıma yarayacak bir hiçbir şey yok. Bakalım. Evet, yok. Bir beş tane deri olsaydı deri kafalık yapardım. Buralara bakayım, yok. Arkadaşlar videoyu şu buralarda sonlandıralım. Diğer bölümlerde arkadaşımı çağırmayı düşünüyorum ve bay bay. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.